Ülkemizde Bedford kelimesi duyulduğunda hepimizin ilk aklına bu kamyonlar gelir. Bir zamanlar ülkemizde oldukça popüler olan hem ağır yük taşıma hem de şehir içi hafif yük taşıma için üretilen Genoto markasının kamyonları, motor yapıları ve sağlamlıklarıyla tanınan ve çok sevilen modellerdi. Ancak bu videomuzun konuğu kamyonları kadar özel olan, üretildiği yıla göre muhteşem bir tasarıma sahip olan Bedford Val modeli otobüsleri tanıyacağız. Videoya geçmeden önce çok kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar, kanalımıza abonelik hala ücretsiz. Bu kanalı 50 bine ulaştırmak hepimizin elinde. Sizlerden rica ediyorum. Bu videoları beğeniyorsanız abone olarak bana destek olun. Hadi başlayalım. Bu otobüsü belki film tutkunları 1967 yapımı Sihirli Gizem Turu filminden veya 1969 yapımı İtalyan İşi filminden hatırlayabilirler. Bedford Val İngiltere'de üretilmiş ve yine İngiltere'de 1960'lar ve 1970'lerde oldukça popüler olan bir şehirler arası yolcu otobüsüdür. Üretim yılını göz önünde bulundurursak oldukça dikkat çekici bir tasarıma sahip olan bu modelin ilk serisi 1963 yılında üretilmeye başlamıştır. İlk olarak 1962 yılında İngiltere Ticaret Fuarı'nda tanıtılan çift akslı tasarım oldukça dikkat çekmiştir. Bedford Val özellikle otobüs ve otobüs işletmeleri için tasarlanmış ilk Bedford şasisi olarak tanımlanabilir. Bedford bu otobüsü üretmeden önce genellikle kamyon ve kamyonet üretimine odaklanmış bir otomotiv firmasıydı. İlk üretilen Bedford Val otobüsü öne dikey olarak monte edilmiş 6.17 litrelik Leyland 0400 dizel motor ve Clark 5 vitesli senkromeşli şanzımanla donatılmıştır. Ve ilk seri üretime Val 14 adı verilmiştir. O yıllarda üretilen otobüslere göre tekerlekleri nispeten küçüktü. Bu tekerlekler Bedford üretimi J12 ve VAS modellerinde kullanılanlarla aynı boyuttaydı. Bedford Val modelinin hidrolik direksiyonunun dar bir dönüş dairesi vardı. Küçük tamburlar üzerinde çalışan aşırı ısınma ve zayıflama eğilimi gösteren hidrolik fren sistemi vardı. Ayrıca ek donanım olarak egzoz fren sistemlerine sahipti. Val modelini o zamanki karayolları ağına uygun kılan özelliklerinden biri, ön lastiklerden birisinin patlaması durumunda otobüsün normal şekilde devam edebilmesi ve kontrollü bir şekilde durabilmesiydi. Üretildiği yıllarda önemli rakipleri olan Leyland ve Reliance 36 otobüs modellerine kıyasla daha ucuzdu. Aynı zamanda bu otobüslere göre 1 ton daha hafif olması, daha az yakıt tüketen ekonomik bir otobüs olmasını sağlıyordu. Bu ekonomik yapısıyla Bedford Val o yıllarda İngiltere ve diğer Avrupa ülkelerinde kısa sürede popülerlik kazanarak tercih edilen bir otobüs modeli haline gelmişti. Peki Bedford neden çift yönlü tandem ön çift aks düzenlemesini tercih etmişti? Bunu tercih etmesindeki önemli faktörlerden biri 16 inç çapındaki küçük tekerlekleriydi. Otobüsler genelde 20 inç boyutunda tekerlekler kullanırken küçük tekerlek kullanımı özellikle süspansiyon sistemleri ve direksiyon dişlerinde ağırlığın azalmasına ve daha uzun süre kullanıma olanak tanıdığından küçük tekerlekler tercih edilmişti. Küçük tekerleklerin daha verimli kullanılması amacıyla bu otobüsün şasisinde iki ön aks kullanılmıştır. Bu durumun faydası otobüs manevra yaparken küçük tekerleğin düşük dönme açısını iki aks ile arttırmayı amaçlamışlardı. Düzenleme sürüş kalitesini arttırmış ve dahası Bedford TK kamyon serisindeki mevcut parçaları kullanarak yeni bir ön aks geliştirme ihtiyacını ortadan kaldırmıştı. Bedford Val otobüslerinin küçük tekerlekli bir yapıda olması otobüsün yüksekliğini de etkilediğinden otobüse iniş ve binişleri de kolaylaştırmıştı. Otobüs alçak boyutlarda olmasına karşın son derece açık ve havadar bir iç mekana sahipti. Yan yana hizalanmış büyük pencereler oldukça aydınlık bir ortam sunarken kaliteli ve rahat koltuklar yolculara muazzam bir yolculuk deneyimi sunuyordu. Bu otobüs ilk bakışta küçük bir otobüs görüntüsünde olsa da toplamda 52 koltuk kapasitesiyle sınıfının en fazla yolcu taşıyan otobüsleri arasındaydı. İlk seri Val 14 modeli 1963 yılında başladığı üretim serüvenini 1966 yılının sonunda tamamlayarak yerini Val 70 modeline bırakmıştır. Val 70 modeli 1967 yılında üretilmeye başlamıştır. İkisi arasındaki temel fark güç aktarım mekanizmasıydı. Val 14'te Leyland 0400 motor kullanılırken Val 70 modelinde ise Bedford'un kendi ürettiği 7.6 litrelik 466 motoru kullanılmıştır. Her iki motor da 6 silindirli sıralı dizel motorlardı. Karoseri ana hatları korunmasına karşın belli başlı iyileştirmeler yapılmıştır. Mesela Val 14'ün iki bölmeli ön camları yerine tek parça ön cam eklenmiş, farlar ve ön ızgara değişmişti. Val 70 ile birlikte Bedford önde tek akslı daha küçük bir otobüs olan Bedford One modelinde üretmesine karşın bu model Val modeli kadar başarılı olmamıştır. Bedford Val 70 modelinin üretimi de 1973 yılına kadar sürmüş ve bu yıldan sonra yeni model üretilmemiştir. Bedford firması otobüs üretimine ara verdikten 6 yıl sonra 1979 yılında hafif ticari minibüsü Bedford JJL modelini üretmiştir. Tek kapılı olarak şehir içi yolcu taşımaya uygun olarak üretilen bu minibüsler de çok tutmayarak üretimden kaldırılmıştır. Bedford Motors Birleşik Krallık merkezli bir ticari araç üreticisiydi. Şirket Nisan 1931 yılında kurulmuş olup Vauxhall Motors'un bir parçasıydı ve dünya çapında önemli miktarda hafif, orta ve ağır kamyon ihracatıyla Önde gelen bir uluslararası kamyon firmasıydı. Şirketin merkezi İngiltere'nin Luton kentinde yer almaktaydı. Bedford ürünlerini sahadan direksiyonlu olarak Britanya Krallığı'nda imal edip satarken aynı zamanda ihracat da yapmıştır. Arjantin ve Türkiye gibi bazı ülkelerde de üretim tesisleri kurarak araç üretimleri gerçekleştirmiştir. Türkiye'de Geneto firması tarafından kamyon modelleri üretilmiştir. Bedford'un ana ağır kamyon işi 1987'de General Motors tarafından ABD Trucks olarak elden çıkarılırken Bedford markası hafif ticari araçlarda Vauxhall, Opel, Isuzu ve Suzuki tasarımlarına dayalı otomobil türevli kamyonetlerde kullanılmaya devam etti. Bedford bazı modellerini Chevrolet, Vauxhall, Opel, Isuzu ve Suzuki markalı araçları kendi amblemleriyle üretmiş ve satışını gerçekleştirmiştir. Bedford firması genel üretimi kamyon ve askeri araçlar olarak faaliyetlerine 90'lı yıllara kadar devam eden bir firmadır. 50'li yıllardan 90'lara kadar çok popüler olan bu marka 1990 yılı itibariyle faaliyetlerini sonlandırmış ve bu marka tarihin derin sayfalarında yerini almıştır. Bedford markasının bu otobüsünü ülkemizde görmemek bence büyük bir şanssızlık olmuş. Bu model 302 ile iyi bir rekabet içerisinde girerek ülkemizde otobüs sektörüne değişik bir hava katabilirdi sanki. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda Bedford markasının 10 yıl süreyle üretmiş olduğu ve oldukça başarılı olduğu Bedford Val otobüslerini inceledik. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarak kanalı ve videoyu destekleyebilirsiniz. Video yorumlarına düşüncelerinizi eklerseniz memnuniyet duyarım. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Bir başka tarihi araç videosu ile tekrardan buluşmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.